Rinoplasti burnu kalıcı olarak estetik ve fonksiyonel açıdan yeniden şekillendirme operasyonudur. 18 yaşından itibaren hem erkeklere hem kadınlara yapılabilmekte, yaş sınırı olarak da son dönemlerde 60 yaşa kadar yapılabilmektedir. Rinoplasti operasyonları teknik olarak hem açık hem de kapalı teknikle yapılmakta. Hastanın tercihi tabii ki burada önemli olmuş olsa da önemli olan cerrahın deneyimine göre bu operasyonun tekniğini belirlemesidir. Hastayla oluşturulan güven sayesinde doktor kendi tekniğini bu operasyon için kullanmakta. Biz de daha çok açık teknik operasyon yapmaktayız. Hastayla karşılıklı oturup burnumuzun problemli olan kısımlarını ortaya koyuyoruz ve hastanın isteği doğrultusunda ve bizim yapabileceklerimizi de anlatıp belirli bir güven doğrultusunda hastayla operasyonun nasıl sonlanacağını görsel simülasyonlarla anlatıp hastayla tartışıyoruz ve bir karara varıyoruz. Hasta da kabul ettikten sonra daha sonra operasyonu gerçekleştiriyoruz. Operasyonumuz bir gün yatıyor hastamız. Hafif şişlikler ve morluklar olabiliyor ama hastanın anatomik yapısındaki değişikliklere bağlı olarak bu morlukların derecesi değişik olabiliyor. Hastadan hastaya göre değişebiliyor. 2 gün kadar burun içerisinde silikon stentler var. Hem nefes almasını da sağlayabilen bir tampon bu. 2 gün sonra bu tamponları çıkarıyoruz. Yaklaşık 10 gün sonra da burun üzerindeki termal splint dediğimiz bir alçı kalıbı var. Onu çıkarıyoruz. Yaklaşık 10 günlük bir dönemden sonra o şişlikler yavaş yavaş azalıyor. Bu şişliklerin iyileşme süresi aşağı yukarı normalde 6 ayla 1 seneyi bulmasına karşın %60 oranında iyileşme ilk bir ayda ortaya çıkıyor. Hastalar tabii ki bize aylık kontrolleri, daha sonra 3 aylık kontrollere ve yıllık kontrollere gelip fotoğrafları tekrar çekilip hastayla önceki ve sonraki hali tekrar değerlendiriliyor.